Yollayacak. Evet. Ee, Türklerin uzaya astronot yollaması size neler hissetti? Türkler uzaya astro yollayacak. Vallahi iyi bir şey aslında astronot. Ama gel gelelim Türkiye'de çok sorunlar var. Deprem oluyor işte, zerzele oluyor. Bir taraftan PKK var, bir taraftan İzbullah çıktı. Yani bunlar var sorun. Türkiye'de haberlerde devamlı izlediğimiz sorun bu. Evet. Ben şöyle söyleyeyim. Bayansı erkeğim. Lezbiyenim. Karımdan sonra. Şöhretim yani bayağı şöhretim. Bu da karımın resmi. Evlendim ayrıldım ben gerçekten. Haber kanallarına çıkmamın sebebi Mehmet Ali'de çıktım. Çarkı Felek'te çıktım. Çarkı Felek'te Star'da çıktım ben. Ünlü birisiyim. Köpek ısırdı beni. 12 tane iğne oldum. Susturucu silahla da vuruldum. Bu da karım. Soydular gittiler. Şimdi böyle istiklalde dolaşıp duruyorum. Keşke de gazeteci olsaydım diyorum yani. Televizyonlarda çıkmasın. Keşke keşke de gazeteci olsaydım diyorum. Bayan erkeğim, lezbiyenim yani. Yalan yok. Ben her kanalda bunu Bunu Buyur abi. Bu Türklerin uzaya astronot görmesi göndermesiyle ilgili ne dersiniz? Astronot Uzaya gitmediğim için yani bir tam yorum yapamıyorum abi. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Hoşçakalın.